Dünden beri siliyorum, geçmiyor. Seni evimden kovmanın yolunu bulacağım, anladın mı benim küçük hamur parçası? Sen buradan çıkacaksın bugün. Anladın mı beni? Hadi yine kule yapalım. Ya hala oynamayalım diyor bak. Ne yapacağız başka söyler misin? Söyle de onu yapalım ve bunu sen toplayacaksın. Dağıtmadan önce söyleyecektim bunu. Söyle ne yapalım Alice? Kaykay mı sürelim? İyi de bize yeterince kaykay yok ki, bir tane daha lazım. Gerçi biri bisiklet ama olsun. O zaman birini alalım, sırayla sürelim. Hihi. Neden mi birini? Çünkü o zaman haksızlık olur. Ne haksızlığı diyeceksiniz? Ee, iki kişi sürerken iki kişi bekleyemez. Bir kişi sürerken üç kişi beklemeli. Hadi şimdi beni bekleyin. Kardeşim iyice kafayı yemiş. Yine ne yapıyor bu gerizekalı? Aman Allah'ım, kaykayla üzerimize geliyor. Hemen tatbikat alalım. Evet, tatbikat dediğim böyle alınır. Yine başladı havlamaya. Her gün başka bir tiple karşıma çıkıyor bu köpek. Korkuyorum. Sarıl bana. Biliyor musun ben çok korkuyorum bu köpekten. Keşke hiç istemeseydim babamdan. Seninle de sohbet edilmiyor. Ha, hiçbir şey demiyorsun. Benimle evlenir misin? Hayır, bir dakika. Bir dakika, ben evliydim. Ay dur, buldum. Pardon, yanlış yazmışım. Hah, oldu. Bir dakika, benim bilgisayarı açma amacım bu değildi ki. Neydi benim amacım, söyle. Heh, şimdi hatırladım. Köpek kovucu bulacaktım. Sen oradan er ya da geç çıkacaksın. Acaba üstüne önce kahve döküp kahveyi temizlediğim gibi mi temizlesem? Bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. <clears throat> Ay bu bu kahve biraz iğrenç kokuyor. Neyse, kahve kahveleri dökelim bakalım. İyi de bu sadece durduğu gibi kaldı. Bir dakika, ben dün ve bugün kahve yapmadım ki. Dur bir saniye. Dün köpek tavanda... Ciddi olamaz. O, o şey. İyi de ben köpek kakası nasıl geçirilir bilmiyorum ki. Gerçi dün yapmıştım. Üf üf. İyi mi oldu şimdi ya? Üf üf. Bu yayılıyor ama. Viu. İyice kafayı yedi. Ay ay çok sıkıştım. Dur, benim, benim tuvalet eğitimim vardı. Oha, köpek kovucu fiyatları bin liradan başlıyor. Oha, çüş. <laughs> İşte bu tüyüm ha. Evet, ben kakalarımı buraya yapıyorum. Çünkü evin banyosu ve tuvaleti yok. Ailede herkesin bir odası var. Ben sonradan geldiğim için benim odam yok. Bana da bunu verdiler. Buna da bakmayın yani. Utanıyorum. Bir dakika, ben köpek kovucu alırsam ben de köpek değil miyim? <gasps> Çabuk, çabuk iptal et onu, iptal et. Belki de daha büyük bir beze ihtiyacım vardır.
Ay durun bir de not bırakayım. Bence çok güzel oldu. Şimdi de buradan tüyelim ahbap. <laughs> Benim odamda ne işin var? Bezini almaya geldim. Mutfakta iğrenç bir leke var. Kocaman bir şey. İşte aldım ve gidiyorum. Ben sana alabilirsin dedim mi? Sence bu benim umurumda mı? Haklısın değil. Ama mutfağı ben yaptırdım. Sana yaptır diye zorlayan olmadı ki. Ha bir hatırla istersen. Ya ne olur yaptıralım mutfağı. Param yok diyorum, anlamıyor musun be kadın? Ama bir şey diyeceğim. Mutfak olmadan nasıl yemek yapabilirim ben size? E dışarıdan söyleriz, ne olacak ya? Sanki senin var o kadar paran. Var tabii var. Ama bir ne dedim, ama bir ne dedim varmış yani. Yani mutfak olmasa yemeği nasıl yapacağım ki ben? Sanki şimdi yapıyorsun, beni çıldırtma. Ay ay. O zaman roka falan al da salata yapayım bu akşam. Sizin için geri döndüm. Sen buradan çıkacaksın. Çık dedim sana. Çık. Ne bağırıyorsun kızım ya? Baba kaykayım kömürün tuvaletinin içine girdi ve orada gidiyorum ben. Ben neden bunu kendi odama yaptırdım ki ya? Of, şimdi kim temizleyecek bunu? Ay bir dakika, senin yerin oturma odası öyle değil mi? Bu senin odandan çıkmış galiba. Bir de karım getiriyor ya. Bir de kalp yapmış üstüne. Bir de kapatayım şu kalbi, iyice sinirim bozuldu. Bu idare eder işte. Ay ay çok kötü oldum ay. Ay bana ne almasaydın odaya. Oo, çılgın hareket. Arka kaldırma. Kızım korktum birden önüme çıktın ya. Bak. Ben düştüm. <laughs> O benim gülüşüm bir kere. Seni kuğu yavrusu sincap seni. Harbiden bunlar ne biçim aile ya? Biri köpek, biri kuğu, biri sincap, biri kunduz. Vay anasını. Bu köpeğin de tweetlik sözleri varmış ki bu konuşuyor ya. Ah bir anlasa beni. Ay. Hiç değilse bir kahve götüreyim kuciciğime. Hadi bakalım. Sana kahve getirdim, biraz kendine gelirsin diye. Ay çok sağ ol karıcığım. Bayağıdır da yapmıyordun. Çok teşekkürler. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne dalgası, masadaydı getirdim işte. Bu kahve değil. Ne peki? Bak bakalım tadına neymiş. Hadi canım, o kadar kötü olamaz. Dün köpek tavanda kaka yapmıştı. Bana bok içirdin, bok. Benim kötü bir niyetim yoktu ama. İnsan önce bakar soğumuş mu diye, bari soğumuş mu diye baksaydın.
Tüh. Hadi bir çılgınlık yapıp uçalım. Uy, aa, kafam kırıldı. Kask hayat kurtarır.